Bundan bir hafta öncesine kadar yaklaşık 80 günlük 80 uçuş sadece Rusya'dan buraya geliyordu. İlave uçuşlarımız var ama çok büyük değişiklikler yok aslında. Çünkü biliyorsunuz özellikle Ukrayna-Rusya kriziyle birlikte bazı dünyada bazı önlemler alındı Rusya uçuşlarına karşı, bazı yaptırımlar uygulandı. Bu yaptırımların hala devam ettiği bir dünyada kısmi artışlar bu kısmi seferberlikten ötürü Antalya bölgesinde görüyoruz. Yine dediğim gibi son günlerde günlük bu 80 uçağa 3-4 sefer ilave edilmiş durumda. Ancak öyle çok büyük bir geliş ilave olarak görünmüyor. Şunu da altını çizmemiz gerekir. Rusya'dan bugün baktığımızda toplam 10-14 tane farklı hava yolunun Rusya'dan Antalya'ya uçtuğunu görüyoruz. Ve bu toplam uçuşun %40'ından fazlasını sadece Türk Hava Yolları gerçekleştiriyor. Bugün itibariyle 2 milyon üzerinde 2,2 milyon Rus Antalya'ya gelmiş bulunuyor tüm yıl içerisinde bugüne kadar baktığımızda. Yıl sonuna doğru bunun daha da artacağını öngörüyoruz. Geçtiğimiz günlerde istatistiklere baktığımızda yurt dışından Antalya Havalimanı üzerinden 10 milyon üzerinde turist geldiğini görüyoruz. Bunlar aslında çok önemli veriler, şu anlamda söylüyorum. Çünkü 2019'un rekor yılı olduğu bir yılda devamında 2 yıl pandemi, Rusya-Ukrayna krizinin de içinde bulunduğumuz şu dönemde toplamda 10 milyondan fazla turist gelmiş olması bugüne kadar hakikaten bölge için çok büyük bir başarıdır. Burada tabii yine hakkını vermemiz gerekiyor. Uluslararası anlamda bakanlıklarımızın kurmuş olduğu ilişkiler, özellikle Turizm Bakanımızın burada çok ciddi girişimleri oldu. Yine Ulaştırma Bakanlığımızın bu konularda çok ciddi çalışmaları oldu ve biz her zaman söylüyoruz, Antalya sadece Türkiye'nin değil çok geniş bir coğrafyanın turizm başkenti. Bu sabah ofise geldiğimizde o istatistiklere şöyle bir göz atalım dedik. Bugüne kadar yani 2022 yılı içerisinde en fazla gelen 10 ülkeye baktığımızda Rusya hariç diğer 9 ülke 2019'a kıyasla sayı anlamında artmış görünüyor. Dolayısıyla az önce de belirttiğim gibi son 2 yıldaki Covid'den ötürü seyahat edememeyi Yurt dışında Antalya bir gözde destinasyon olarak ön plana çıkmış ve Antalya'ya yönelik çok ciddi bir talep oluşmuş. Bu istatistiklere de olumlu yönde yansımış durumda. Dolayısıyla sezon hala devam ettiği bir dönemde 10 milyondan fazla turistin gelmiş olması da çok doğal aslında baktığımızda. Bugün itibariyle istatistiklere baktığımızda yaklaşık 11 bin uçuş gerçekleşmiş sadece Rusya'dan Antalya'ya. Bunun karşılığı da 2,2 milyon yaklaşık yolcunun Rusya'dan bu bölgeye turizm amaçlı geldiğini gösteriyor.
28 Eylül itibariyle bu yıl 25 milyon yolcuya hizmet verdik. Gelen ve giden yolcu. Gelen yolcu sayısı bunun yarısı 12,5 milyon kadar. Bu 25 milyonun 20 milyonu dış hatlarda, yurt dışından gelen giden yolcularımız, 5 milyonu iç hatlar. Biz bu dış hat tarafında en büyük pazarımız şu an itibariyle Almanya, 5,2 milyon yolcuyla. Normalde bu Rusya olurdu ama ne yazık ki Ukrayna'daki savaştan ötürü Rusya'dan gelen yolcu sayılarında düşüş var. Her ne kadar başta korktuğumuz kadar olmasa da, savaş başladığında beklediğimizden çok daha fazla olsa da 2019'la kıyasladığımızda %40, %45'lik bir düşüş var haftalık, günlük baktığımızda Rusya'dan gelen yolcu sayılarına. Rusya'dan gelen yolcu sayısı şimdiye kadar 4,2 milyon. Rusya yine de çok büyük bir pazarımız bizim için. Ondan sonra İngiltere geliyor ve İngiltere'de bir patlama yaşadık bu sene. %150 gibi bir oranlara ulaştık. Yani 2019'un da çok daha üstünde İngiltere'den turistler, yolcular geldi Antalya'ya. Akın akın İngiltere'den turist alıyoruz. Bu hala devam ediyor. İngiltere 2 milyon. Ondan sonraki pazarımız zaten Polonya. Orada da ciddi artışlar gördük 2019'la kıyasla. Burada tabii ki biraz da pandeminin bitmesinin etkisi var. İnsanlar ev tatil yapamadı uzun bir süre. Sonra birden her yer açılınca rahatlayıp Antalya'ya akın akın geliyor oldular. Bizim sezonumuz normalde Ekim'de biter, Ekim sonunda. Bu sene Kasım'ın içine doğru uzamasını umuyoruz. Orada güzel sinyaller alıyoruz. Ama tabii ki Kasım ayı Ekim ayı kadar güçlü olmayacaktır. Biz yıl sonuna kadar yine normal diyelim bu seyirde devam etmesini bekliyoruz. Şu an haftalık baktığımızda 2019'un %90, %95'i yolcu geliyor dış hatlarda.
Ve bu devam etmesini bekliyoruz. Yıl sonuna kadar toplam her şeye baktığımızda 30 milyonun üstünde iç ve dış hat yolcu bekliyoruz. Bu da 2019'da kıyasladığımızda %85 ve onun üstünü bekliyoruz. Yani 30 milyon alt limit, daha da üstüne çıkacağımızı düşünüyoruz. Yıl sonuna kadar dış hatlarda tek yön bakarsak, yani gelen yolcuya bakarsak 12 ile 13 milyon arasında olmasını bekliyoruz.
А мы вещи не хочешь взять?
Evet.